Gideyim de şu makyaj yerine bakayım. <gasps> Sen ne yaptın?
Makyaj sen seviyordun. Ben de yaptım sana sürpriz amacıyla.
Ay, yürü yürü. Mağazanın oraya yürü.
La.
Ay kızacağım gelmiş. Sen saçını ne yaptın?
Boyattım.
Kime boyattın? Kime sorarak?
Ben sormayı denedim ama kuaför yoktu. Ben ha ben annemden izin aldım. Annemin izni var.
İyi tamam o zaman. Şimdi bu saçın...
Yo, yalan söylüyor. İzin almadı teyze.
Sus sen sus teyzeciğim, bekle.
Ya ben bir şey yapmadım ki ya.
Ya ama
Ben o da benimle gelir diye, benden güzel olmasın diye şey yaptım işte, söylemedim ondan, habersiz söyledim.
Teyzeciğim. Sen değil, diğer teyzeciğim. Gel otur. Gel,
Tamam teyze, oturuyorum. Dum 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 dum.
Gel bakalım.
Oturdum.
Evet, şöyle döndüreyim ben seni. Şimdi sence ben sana ne yapacağım?
Em, saçımı öreceksin.
Ha? Saçını örecek miyim şu an? Sen yüksekten korkuyordun değil mi ya?
Evet teyze, korkuyorum da bunun konumuzla ne alakası var?
Şimdi ben seni buradan atayım mı?
Sakın teyze. Anneme söyleyeyim.
Saçımı, saçını çekeyim mi? İyi hadi gel, şaka yaptım size ya.
Seni anneme söyleyeceğim.
Şaka. Tabii ki boyayabilirsin.
Oh, iyi bari.
Hadi. Hadi bakalım, sizin ikinize makyaj yapacağım.
Teyze ilk önce bana yap.
Ay.
Teyze ilk önce bana yap.
İkinize yapacağım. Sus sus sus.
Hı.
Şşt. Ağlama be sen de, küçücük yerden düştün. Şimdi ikinize de aynı anda yapacağım. İkinize aynı far. Size fondöten sürmeme gerek yok.
İlk önce bana.
Şuraya oturacağım ben.
Ben zaten güzelim.
Şöyle.
Ben daha güzelim bir kere.
Sus!
Tamam.
Aa, şöyle oturalım biz. Şimdi size çok güzel makyaj yapacağım. Ee, ilk önce size far süreyim şöyle bir. Ay gel bakayım size makyaj yapalım. Hop.
Tamam.
Ee, şimdi size ruj süreceğim. Bunu kapatalım şöyle. Ay sert geldi bir de. Sürüyorum. Hazır mısınız?
Dur teyze.
Çak çak çok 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 çok. Aa, işte.